Bu tabii sadece benim şirketim değil, bütün herkesin de büyük kaygısı olduğunu düşünüyorum. Ee, öz sermayelerimizle iş yapmaya çalışacağız. Yani işin aslında özeti bu.
Peki buradan bir tavsiyeniz olur mu sizin gibi iş insanlarına?
Yok, yani nacizane öyle bir tavsiyem olamaz. Sadece ben kendi şirketim adına, yani e, birçok şirketin de bunu yapacağını düşünüyorum. E, borçlanma konusunda, özellikle döviz endeksli borçlanmada zaten e, çok zor malum. E, şirketlerimizin öz sermayesiyle yürümesi gerekiyor.
Yeni yatırım olur mu iki bin yirmi ikide? Zor mu?
E, bu her şirkete göre değişir ya. Yani yatırım, tabii büyük global yatırımlardan bahsetmiyoruz. Ufak tefek yatırımlardan bahsediyoruz. Yani KOBİ'lerden bahsediyoruz. E, tabii ki uzun soluklu e, sektörlerin getirdiği birçok konuda işte e-ticaret olabilir, farklı yatırımlar olabilir. Bunlarla ilgili ilerleme tabii ki olacak.